Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, burada mısınız diyoruz. Sizleri kocaman seviyoruz ve kucaklıyoruz. 5 Kasım'da Dolunay Boğa burcunda gerçekleşiyor ve Venüs'le beraber, biliyorsunuz Boğa'nın yöneticisi Venüs'tür. 9 Kasım'da ki Merkür Retrosu size bir an uyanmanızı sağlayacaktır. 18 Kasım'daki Merkür Retrosu yayı bırakıp tabii ki Akrep'e doğru geçtiği zaman da işte burada her şey yavaş yavaş akışı sağlayacaktır. Evet, çok yakın çevrenizde bulunan insanları anlatıyor bu dolunay. Akrabalarınız, anneniz, babanız, kardeşleriniz bu alana anlatıyor. Bu alanda bu ilgi odağınız aileniz, çocuklarınız bunlar olacaktır ve yerleşim alanınız olacaktır. Taşınmalar veya bu tür düşünceleriniz varsa lütfen Merkür Retrosu'nda bir durun, bir bekleyin diyoruz. Evet, 9 Kasım'da Yay burcundaki Merkür Retrosu sizi para alanınızda çok yoklayacak ve bu para alanınızda küçük küçük böyle aksamalar, aksilikler, beklentiler yüksek olup ama diğer tarafta da küçük aksamaları da yaşayabilirsiniz. Sakın üzülmeyin. Bu sizin imtihanınız olacaktır. Bu döngüde özellikle aşk hayatınızda tavan yapacağı bir süreçtir. Evliyseniz eşinize tekrar aşık da olabilirsiniz. Ama bu tavan yapması sizde özellikle ne olabilir? Kıskançlık olabilir. İç duygularınıza bastırmış olabilirsiniz ve kendi kendinizi yoksun ve yalnız da hissedebilirsiniz. Eşinize sevgiyi gösterin. Onun ilgisini çekmek için kendinizle birazcık böyle değişiklikler de yapabilirsiniz. Çünkü var olan o klasik taraflarınızdan çıkıp artık kendinizi bir değiştirmeye. Çünkü Merkür Retrosu bir dur, bir dinlen, bir sakin ol. Burada kendini düzelt diyor ve dolunayda çok parlak bir dolunay ve süper bir dolunay. Bu dolunay hayatımızda mutluluk, huzur, neşe bize doğru katıyor. Çünkü aşk katıyor, mutluluk katıyor, huzur katıyor, bu şifalanmayı katıyor. İşte buradaki şifayı kabul et. Ama retro zamanı 9 Kasım'da yayda olacağı için buradaki duygular hareketli, hırslanabilirsin, öfkelenebilirsin. İşte burada da tetikleniyorsun. Tetiklendiği zaman o romantizm enerjini de kaybedebilirsin. İşte buradaki retro bu konuda uyarıyor ve dolunayda bu konuda ikisi arasında böyle gelgitler yaşayabileceksiniz. Buradaki enerjinizde özellikle Kasım'ın para alanınızda 27 Kasım'dan sonra bir düzen, bir evinizde, yuvanızda, ailenizde büyük bir genişleme, para alanınızda sürpriz kapılar size açılacaktır. Lütfen bunu çok iyi değerlendirin. Burada sağlığınıza da lütfen dikkat edin. Sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Kilo alışverişlerinizi bu süreç içerisinde dikkat edin diyoruz. Evet, bu dönem sizin için saygınlık kazanılacağınız bir dönem başladı. İyi değerlendirin. Sonuçlar sizin için, hayrınız için çok iyi genişletecektir. Ve şunu da unutmayın. Özellikle aşk alanınızda, aşk hayatınızda var olan bir aşkınızın varsa bunun değerini bileceksiniz. Kavgadan, gürültüden uzak durun. Sözlerinize de dikkat edin. Kalp kırılmayın ve kırılmayın, kırmayın da diyoruz. Evet, okuyacağınız dua Allah'ın 99 esmasıdır. İsmi Azam duasını bol bol okuyun ve dinleyin diyoruz. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle.